Herkese selamlar dostlar. Yine geldik Kürkçü dükkanına, geri döndük. VIP Blackjack'e geldik. Gene Erkan'ı gördük burada. Gene Erkan'la oynayacağız. 3 kişiden fazla oynayamıyor biliyorsunuz. Oğlum bu ne lan? Hep aynı kişi oynuyor bütün masayla. Vay arkadaş. Bu ne lan? Şimdi dikkat ettim. Oğlum yer açın, biz de gelelim lan. Bize de yer aç be. Masaya adam çökmüş komple be. Vallahi billahi yuh. Kalkacağım diyor. E bir zahmet. Adam 7 yere birden çökmüş ya. <laughs> Vallahi billahi bu nasıl iş? Hadi bakalım.
Burada kazandı. Bir sonraki masa
Kalksın da bakalım. Şöyle 1, 2, 3. Üçlüyoruz biz de. Hadi bakalım. Üçledik.
Sayın Slot Baba, Sayın John hoş geldiniz.
Selamlar diyelim. Hoş bulduk. İyi geceler herkese. Saat gecenin kaçı bakalım dostlar. Gecenin 3.30'u falan saat. Erkan gözler gitmiş. Yorucuya bugün herhalde diyelim.
Normal Sayın Slot Baba son masam bugün. Ben de sihirli duvar yaptım biliyorum.
Oo, blackjack. 16'da bekliyoruz. 14'te de bekliyoruz.
16'ya karar verir.
Bakalım üçledik masayı.
Sen Grupiye kart gösteriyor. 12 ve kasa patlar.
Evet, 6500 TL ile başlıyoruz. Gayet güzel. Oğlum bu aralar vallahi çok iyi gidiyoruz bu aralar ya harbiden. Maşallahımız var vallahi bu ara dostlar.
Teşekkür.
Günlük soralım bakalım.
Karşı oynuyorsunuz.
Günlük kaç saat çalışıyorsunuz? Merak ettik.
Blackjack'im var. Sayın Slot Baba tebrik ediyorum Blackjack'ine. 8 saat.
İyi.
1 saatte molamız var. 9 saate tekabül ediyor. Ama iş saatimiz 8.
Evet, iyi ki çekmedik.
9.
Hadi kasa patla be. Burayı aldık zaten.
Kart gösteriyor.
19 veya 20 yapmazsa burayı da aldık. Hadi patlıyor galiba.
Ve kasa gene patlar.
Oo, 6500 TL daha.
Kazanan herkes
Ne yapıyoruz böyle ya? Vallahi girdik.
tebrik ediyorum.
Girdiğimizden beri başladık.
Şanslarım var. Galiba <clears throat> biraz kısmetimiz değişmeye başladı.
Güzel.
Bahisler tekrardan açıldı.
Güzel zamanda geldik o zaman diyelim dostlar.
Hep böyle devam etsin dilerim. Sayın Doğur'a da kaybettiğini inşallah geri kazandırırız biraz. <clears throat> Ya da sen geldiğin için de güzelleşmiş olabilir Sayın Slot Baba.
Vay Erkan'ım.
Bahisler kapandı, bol şanslar.
Sağ ol, var ol.
Bir de böyle düşün.
Senin güzelliğin o be diyelim.
Asa karşı oynuyorsunuz. Eyvallah.
Vay be. Adam adam.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Sigorta bahisleri açıldı. <clears throat>
Oo.
Umarım blackjack yoktur ya. Bu kadar güzel laf ettik.
Hayır.
Üstüne blackjack açarsak.
Hayır. Vallahi billahi. Erkan saçlar boya mı ya bu arada? Bana mı öyle geldi anlamadım.
Al işte.
Al işte.
Kart gösteriyor.
Hayda.
Hemen evi üzerine yapmak için çok şey yapma Sayın Haylaz. Bir sonraki bol şanslar inşallah.
Ulan oğlum kötü oldu be.
Bahisler tekrardan açıldı. Bak işte evi hemen üzerine yapmış olsaydın sonra hanımefendi blackjack açmış olacaktı. Gitti güzelim ev. Olmaz. Beklemek lazım biraz.
Erkan'ım saçlar boya mı? Sanki geçen böyle değildi.
Bahisler kapandı. Bol şanslar.
Evet. Topik sayın affedersiniz Slot Baba.
Güzel, güzel olmuş. Güzel olmuş vallahi.
4'e karşı oynuyorsunuz. Yok yok, benim saçlarda hep var da bu sefer arkadaşlar biraz abarttılar.
Güzel olmuş, güzel.
Tutturamadılar. Şimdi Sayın Slot Baba da 25 katı. Sayın Doğur'da 40 katı yan bahis.
Vay vay vay.
Sayın John'da da blackjack var. Alayınızı tebrik ediyorum. 20'ye karar nedir?
Oy.
Teşekkür ederim Sayın Slot.
Vay be.
O senin güzelliğin, eksik olma.
14'te de bekliyoruz. 7'de de bekleyeceğiz dostlar.
Durduk durduk, turnayı gözünden vurduk.
Ulan vallahi ya.
Hiç şaka değil Sayın Doğur. Yeter artık. O kadar kaybettirdik. Bir şeyler de vermemiz lazımdı. 15'e karar nedir? Güle güle harca.
Masada yer. Haylaz yeni geldik be dostum. Vallahi.
5'e karar nedir? <clears throat> 5'e kart çektim 15. Masada yer olsa da oturamayacaksın Sayın Haylaz. Çünkü burası 3 kişilik olduğu için. Krupiye kart gösteriyor 14.
3 kişi.
VIP masa 3 kişilik olduğu için buradan tamamen birini kalkmak Kasa ve kartlar var.
Bu yeni çıktı galiba dostlar. Bu 3 kişi muhabbeti. Oo, 17.600 TL. Ne yapıyoruz ya?
Kazanan herkesi tebrik ediyorum. Blackjack
Ne yapıyoruz? Bu gece nereye doğru gidiyor böyle dostlar?
bir sonraki turda bol şanslar. Vay!
Nereye gidiyoruz bu gece?
1500 lira yan bahisten 40 katı aldın ha.
Vallahi.
Bahisler 60 bin lira 40 katı yan bahis. Vay vay. Helal olsun ha.
Vay vay vay.
Güle güle harca.
Bu gece ne oluyor böyle bu gece vallahi.
Teşekkür ederim Sayın Haylaz. Senin de. Kendine dikkat et. Yarın buralarda olursan görüşürüz.
Erkan her seferinde bize kazandırıyor dostlar. Erkan'ı gelin bulun bakın. Pragmatik sağlayıcısında VIP masada Türkçe VIP'de Erkan burada.
Bahisler kapandı. Bol şanslar. Teşekkür ederim.
Erkan'ı bulun.
Herkese bol kazançlar.
Erkan gerçekten son zamanlarda parayı buldu bizi.
İşte bu yüzden böyle yan bahissiz blackjack oynanmaz. Yan bahis önemli. Asa karşı oynuyorsunuz.
Paraya bulduk paraya.
Gelmez gelmez böyle bir gelir.
Oo vallahi gene geldi ha.
Sigorta bahisleri açıldı. Sayın Slot Baba 6 kat yan bahis tebrik ediyorum. Sayın Doğur sende de blackjack var. Umarım bende blackjack yoktur da.
Yoktur inşallah ya. Yapma be Erkan. Demin de açtın blackjack. Yapma vallahi bu sefer.
Krupiye'de blackjack yok.
Güzel.
Sayın Doğur tebrik ediyorum blackjack'ini. Sizinle son 10 dakikam hanımlar beyler.
Hayda.
13'e çektim çok fazla. Bu arada aramızda şu anda kadın oyuncumuz var mı ya da izleyenimiz bilmiyorum ama varsa da Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun efendim.
Oo.
7'ye kart çektim. 9 bunu da eklemeden geçemeyeceğim. 9'a çektim. 19 efendim karar nedir?
Güzel.
3 13'e kart çektim efendim. 13 karar nedir?
Erkan'a söyleyelim, Erkan dostum.
14'e çektim çok fazla.
Sizin çalışan herkes
Gösteriyor 19. Sayın Slot Baba sen hem tek kazanan sensin bir de berabere kaldık.
çok iyi.
Sayın Doğur muhteşem blackjack'le kazandı. Seni ayrıca tebrik ediyorum. Bir sonraki şansların devamını diliyorum efendim.
Herkes seviyoruz.
Bahisler tekrardan açıldı. Anlayamadım Sayın Slot Baba. İstersen bölerek yaz. <clears throat> Bahisler kapandı. Bol şanslar.
Efendim 9'a karşı oynuyorsunuz. Vay, 36 kat yan bahis. Sayın John 36 kat yan bahis tebrik ediyorum. Sayın Doğru senin blackjack'ini de ayrıca tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Biz de sizleri seviyoruz Sayın Slot Baba.
Çifte gidelim.
11'i 2'ye katladım efendim. Tek kart 21 maşallah.
İşte vay be maşallah harbiden dostlar.
16'ya karar
Vallahi maşallah be. Bize maşallah bugün dostlar. Biz iyi gidiyoruz bugün. Vay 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 5K vay arkadaş.
Teşekkür
Bugün iyi gidiyoruz iyi vallahi maşallahımız var ya. Erkan paraya boğulduk be.
Hayır.
Haydi son el olsun dostlar. Erkan'la 10K güzel.
Muhteşem blackjack'te hem normal.
Evet dostlar, izleyen herkese teşekkürler.
Kendine
Bugün paraya boğulduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.